Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta biraz kupa kasıyoruz.
This is so lame.
Arkadaşlar ben videoyu açmadan önce biraz oynamıştım. Şu anlık yüz otuz sekiz kupayım. Hadi bakalım. Videomuzda inşallah bir şey gelmedi.
Rare.
Şöyle bunu da alalım. Arkadaşlar birazdan Rico'yu alırım ya da Dynamike'ı. Bence Rico daha iyi. Rico'yu bak. Evet. Hepsini alacağım. Bu bu videoda yapacağız. Şimdi bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Hayır. Bu arada ben sabah ikinci günün hediyesinde Edgar aldım. Bu hesap yeni. Eski hesabım çok güzeldi arkadaşlar normalde.
This is so lame.
Ben, ben bu Shelly'yi alırım. Shelly gel.
Leave me alone.
Şöyle. Tamam, Shelly'yi aldık arkadaşlar. Ya bunu da alırım. Biraz alırım. Bak o öldü.
Lol.
Sizler öleceğim sandım da ölmem. Bu ikisini alalım arkadaşlar.
Leave me alone.
Kaç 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 kaç.
C E O of Brawl Stars.
Gel lan bu. Senin belanı. Arkadaşlar öldürdüm vallahi bu oyda. Biraz sesi kısayım da. Şey fazla alakası olmasın. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bu benim <coughs> ilk videom. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yes, yendik.
Don't look at
Şimdi yine tekrar oyunu yapacağız arkadaşlar. Bu arada em, oyunların kralı Harun yazarsanız arkadaşlar ben açıklamaya da eklerim zaten oyunların kralı Harun'u. Oradan da benle kuzenim, o benim kuzenim oyunların kralı Harun. Onunla da Brawl Stars oynamıştık. Onu da izleyip, izleyip beğenebilirsiniz ve abone de olabilirsiniz arkadaşlar. O da güzel videolar paylaşıyor. Poco gel Poco.
Leave me alone.
Ay kaç. Ay. Ay. Yapma. Elendik arkadaşlar. Yenildik pardon. Ama ne oldu? O Dynamite Poco yüzünden oldu. Tekrar oynayacağım. Hiç çıkmak yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın tekrardan.
I could do this if I wanted to.
Bence güzel bir maç olur. Bu sefer. Aa, internet çekmedi. Pardon. Arkadaşlar internet niye çekmiyor bilmiyorum artık. Bluetooth'u kapatalım. Tam bir kadar. Bak bak öleceğim.
Leave me alone.
Hayır. Arkadaşlar internet niye böyle oldu? Şimdi bak sinir krizi geçireceğim. Çıkıp tekrar gireyim. Aha Ender. Hadi. Diğerinden. Hadi tekrar. Şunları alalım arkadaşlar. Şimdi oha. Hangisini alsam lan? Rico mu, Jesse mi, Dynamike, Darryl mi, Penny mi, Tick mi, Carl mı, sekiz bit. Arkadaşlar ben bunu şimdi yapmayacağım. Aa, bunu almak zorundayım onu almak için. Ya ama ben almak istemiyorum. Ben kuzenimi bekleyeceğim ya. Neyse evet arkadaşlar hiçbir şey açmayacağım. Sadece kuzenimi bekleyeceğim. Kuzenim bana seçtim yani. O oyunların kralı Harun var ya. Ben onunla verdim.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Geldi. En tehlikeli. Aa! Kaçtı. Kaçtı.
Leave me alone.
Ölüyor, ölüyor. Yapma, yapma. Yapma, yapma. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Sakin, bir şey yok, bir şey yok. Allah.
Leave me alone.
Hemen.
What?
Ya arkadaşlar ya bu olamaz ya. Ya Testo Taylan ya. Arkadaşlarım benim. Arkadaşlar bin takipçide yüzümü göstereceğim.
This is so lame.
Leave me alone. C E O of Brawl Stars.
Tamam. Aldık arkadaşlar onu. Search var arkadaşlar. Karıl.
Get away from me! Don't look at me!
Yürü. Arkadaşlar Brawl Stars'ta şey diyorlar. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur falan gelecekmiş. Öyle bir şeyler diyor. Nasıl kaçarım lan?
Leave me alone.
Yok. Hı. Arkadaşlar ben seçiyorum.
I could do this if I wanted to.
Ya sekiz bitti bir seçeyim. Karıl mı? Tik mi?
Gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Bunu sor.
Wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars
<laughs> My calculations are always correct.
Angels live to fly at night.
Arkadaşlar çok kararsız kaldım. Bunu alıyorum ya.
Carl is my name. Geology is my... Carl is my name. Geology is my...
Bence işimi görür arkadaşlar.
<laughs> Geology rocks! Your best is my worst.
<coughs> Arkadaşlar. Allah ben şeyle girdim. Edgar'la girdim. Karalı alacaktım. Neyse bir şey olmaz.
This is so lame.
Get away from me! So awesome.
İkisini de aldım arkadaş. İkisi birbirine savaşıyordu, ben daldım ara.
C E O of Brawl Stars.
Bak internet. Yapma bak. Tam savaşın ortasında.
Get away from me!
Aga bak kolt, koltuğun şansı. Şöyle karalı alayım oyunum arkadaş.
I could do this if I wanted to.
Tamam onu da aldık. Bir karalımız var.
Geology rocks!
Aldık.
Carl is my name. Geology is my game.
Hmm. Bir
Carl is my name. Geology is my game. Feel the power of music. Yowza!
Kaç. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık.
Calculations are always correct.
Onun karalıymış. Şimdi bu son adam nerede?
Winning by a landslide!
Aldım arkadaşlar. Tekrar oyunu yaptık.
Carl is my name. Geology is my game.
Arkadaşlar bence Carl'la oynamak güzel. Yani hoş. Şarjım beş. Birazdan videoyu bitireceğim. Edgar yazmış, Shelly ile oynuyor.
Yeah, yeah, yeah.
Lan! Ne? What the
Carl is my name. Geology is my game.
Neyse arkadaşlar.
A shooting star flies across the sky, and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky.
Hadi arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy.
Görüşürüz. Sizleri seviyorum.